Gelin abur cuburlarım on T L, on T L, gelin gelin.
Ezik, millet abur cuburları ne yapsın? Bak burada oyuncaklarım var, benim balonlarım var, onlar daha güzel.
Hiç de bile herkesin midesine daha çok düşkün. Anne abur cubur istiyorum. Ablalar ablalar burada abur cubur var, buradan alabilirsiniz.
Abla bırak abur cuburu, gel burada oyuncak daha güzel, oyuncak daha güzel.
Kızım oyuncak mı istiyorsun, abur cubur mu?
Abur cubur istiyorum.
Ne kadarmış abur cubur?
Abla vallahi şu Kinder Joy'lar yirmi T L, cipsi hariç her şey yirmi T L, on, cipsler on T L.
O zaman iki, dört, altı, yedi, sekiz, iki yüz lira verelim. Hepsini bize ver.
Oha abla, benden almayacak mısın?
Abla baloncuk ne kadar?
Defol git ya, zaten borç yapa yapa battık burada ya.
Ya sen niye öyle davranıyorsun müşteriye? Ne kadarsa ver, biz de alalım ona. Allah Allah, müşteriye göre mi fiyat biçiyorsun?
Yok abla ya, bunlar hep geliyor borç yapıyorlar bana ya. Battım ben böyle yapa yapa ya.
Hayır abla yalan söylüyor, bu çok kötü bir esnaf.
Of neyse ya. Şimdi ver onların hepsini bize. iki yüz sana, iki yüz de sana.
Tamam abla, ben hemen topluyorum sana.
Oo abla burada çok fazla var.
Üstü kalsın, bir daha insanlara üstten bakmamayı öğrenirsin. Sen bunları kime vereceksin?
Kardeşime vereceğim.
Hadi git bakalım, koş kardeşine götür.
Ya abla çok özür dilerim ya.
Bizden değil, o arkadaşından özür dile. Hadi iyi günler.